Arkadaşlar bakın bunu da koyduk. Şimdi bunları da koyalım mı arkadaşlar?
Evet, farklı yerlere koy istersen kızım. Aynı yere koyma. Evet.
Ya bence
Evet, hadi diğerlerini de koy bakalım. Süsle pastamızı.
bunu da böyle koy.
Oh, tospik gibi oldu.
Ay.
Neyse olsun.
Evet, çok komik.
Evet.
Bunu da öyle. Hoppa.
Evet. Üstüne sürme ellerini.
Hoppa.
Hı hı.
Hoppa. Bunu da koyalım mı?
Sen bilirsin.
Oy, çok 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 gibi oldu.
Evet. <laughs> Bu tarafa koy birinin, hepsini o tarafa koydun ama.
Ya.
Şu tospiğin yanına da koy kızım. Bu taraftaki tospiğin yanına da koy bir.
Bunu mu?
Evet. Diğerini de oraya koy. Hayır, onları bırak.
Hı, hangi?
Tabaktan alabilirsin.
Bunu mu?
Evet.
Hı, koydum.
Ay, çok güzel oldu ya kızımın pastası.
Evet.
Tospiğin bu tarafına koy onu da. Tospiğin yanına koy kızım. Bu tarafa. Ha. Ay, çok güzel oldu.
Elime bulaştı.
Elin üstüne sürme. Ne yaptık kızım bugün?
Çilekli pasta.
Kime yaptık?
Bana.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Tamam, hadi o zaman.
Alımları açabilirsiniz.
Ne?
Dedim ya.
Ne dedi?
Alımları açabilirsiniz.
Yorumları yazabilirsiniz mi?
Evet.
<laughs> Yorum mu yazsınlar?
Evet. Alımları yazabilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yorumları yazabilirsiniz. Yanağınızdan öpeyim mi?
<laughs> Tamam, oradan öpücük atabilirsin sen bize. Ah, hadi görüşürüz kızım.